Hazır mıyız arkadaşlar?
Uygun mu? Başlayalım mı arkadaşlar?
Kıymetli basın mensupları, üç buçuk milyon kamu görevlisi, iki milyon emekli ailelerle birlikte yirmi iki milyon vatandaşımızın iki yıllık ekonomik geleceğinin belirleneceği toplu sözleşme görüşmeleri bu yıl olağanüstü şartlarda başladı. Ne yazık ki son yıllarda gerek dünyamız gerekse ülkemizde adeta bir felaket çemberinin içinden geçiyor. Bir tarafta insanlığı büyük bir sağlık tehdidiyle karşı karşıya bırakan Covid on dokuz salgınını, diğer tarafta doğayı tehdit eden küresel ısınma, kuraklık, sel ve orman yangınları bir anda en önemli gündemimiz haline geldi. Bu çerçevede ülkemizin bazı bölgelerinde kuraklık geleceğimizi tehdit ederken bazı bölgelerinde sel ve deprem, pek çok bölgesinde de orman yangın haberleri geliyor. En önemli doğal varlığımız, ormanlarımızı, hayvan ve bitki çeşitliliğimizi kaybediyoruz. Bu yangınların eş zamanlı olarak çıkmasının normal bir durum olmadığı görülüyor. Kaynağı, kökeni, sebebi ne olursa olsun orman yakmak bir terör eylemidir. Doğal zenginliklerimize kasteden bu cani teröristleri lanetliyor, faillerinin en kısa zamanda yakalanarak hak ettikleri cezaya çarptırılacağına inanıyoruz. Yangınlarda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimizi ifade ediyoruz. Yangın söndürmek için gece gündüz demeden canla başla mücadele eden tüm ekiplere kolaylıklar diliyor, minnetlerimizi sunuyor. Özellikle yangında mücadele esnasında hayatını kaybeden personelimize, gönüllülerimize ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyorum. Her türlü afette imdadımıza yetişen sağlık çalışanlarımıza, arama kurtarma çalışmalarında görev alan fedakar görevlilerimize, orman muhafaza, jandarma güvenlik güçlerimize, U M K, AFAD ve itfaiye ekiplerimize ve gönüllü vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Bütün bu felaketlerin bir an önce son bulmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Biliyoruz ki vatanımıza, milletimize, topraklarımıza, ormanlarımıza, bitkilerimize, hayvanlarımıza, huzurumuza kasteden tüm hainlerin hevesleri kursaklarında kalacak, bütün yaralar sarılacak, yanan her ağacın yerine onlarcası yetiştirilecektir. Türkiye Kamu-Sen olarak bu konu üzerim, konuda üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmeye hazır olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Bir tarafta salgın nedeniyle sokağa çıkamıyoruz, bir tarafta yangınlar nedeniyle sokağa çıkamıyoruz. Birçok bölgemizde seller can alıyor, deprem tehdidiyle her an karşı karşıyayız. Ama bütün bu şartlarda çalışanlarımız haftalarca evlerine dahi gitmeden adeta bir savaş veriyor. Bizler evlerimize güven içinde uyurken elektrik, su, doğalgaz, altyapı, güvenlik, ulaşım, posta gibi temel hizmetler aksamadan devam ediyor.
Bütün olumsuz şartlara rağmen ülkemizin en pahalı ve en kalabalık yerlerinden en ücra köşelerine kadar kamu hizmetlerini aksamadan gidiyorsa bu kamu çalışanlarının bütün olumsuzluklara rağmen gösterdiği fedakarlık sayesinde olmaktadır. Orman yangınlarıyla mücadele ederken, pandemiyle mücadele ederken doğal afet durumlarında kamu çalışanlarımızın kıymetini bir kez daha anlıyoruz. Salgının başlarında aylarca başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere görevlere alkış tuttuk. Ama maalesef yapılan bütün fedakarları unuttuk, normalleştirdik. Ne yazık ki olağanüstü şartlarda canlarını ortaya koyarak milletimize hizmet üreten kamu çalışanlarımızın haklarını vermek konusunda ayrı tavrı takınmıyoruz. Başımızın sıkıştığı her noktada imdada kamu çalışanları yetişiyor ama halini gören olmuyor. İşte böyle bir ortamda kamu görevlilerimizin hakları için toplu sözleşme masasını altıncı dönem toplu sözleşme görüşmeleri bugün itibariyle başlamış bulunmaktadır. İlk gün olması münasebetiyle toplu sözleşme görüşmelerinde Sayın Bakan genel bir değerlendirme yaptı. Üç konfederasyon başkanı da taleplerine yönelik ve sürece yönelik değerlendirmelerimizi yapmış olduk ve bir çalışma takvimi oluşturuldu. Bu çalışma takvimi süresince ki e, üzerinde takvim üzerinde de bir müzakere gerçekleştirildi ve bu şekliyle kabul edildi. Hemen hemen her gün e, toplu sözleşmeye yönelik çalışmalar devam edecek. Belli e, üç Ağustos, dört Ağustos, beş Ağustos, altı Ağustos'da hizmet kollarıyla ilgili değerlendirmeler yapılacak. dokuz on Ağustos devam edecek. on bir Ağustos ve on iki Ağustos'ta kamu görevlilerinin geneline ilişkin e, konuları müzakere edeceğiz. Bizim beklentimiz on bir Ağustos tarihi itibariyle kamu işveren heyeti, yani hükümetin gelecek iki bin yirmi iki ve yirmi üç yılına yönelik mali teklifini sunması. Bu konuda zannediyorum Sayın Bakan da hemen hemen aynı tarihleri düşünüyor. on yedi arada yine hizmet kollarının görüşmeleri devam edecek. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir Ağustos tarihlerinde bizim tekliflerimiz, taleplerimiz müzakere edilecek. Yani mali konularla beraber onların dışında olan ve bu sene ilk defa gerçekleşen Memur Sen'le birlikte Türkiye Kamu Sen'in hazırlamış olduğu elli bir madde hızlı bir şekilde müzakere edilecek. Kabul red şeklinde bir pazarlık süreci olacak. Daha sonra da kalan sürelerde biliyorsunuz kamu görevlileri hakem uzlaşmazlık olursa kamu görevlileri hakem kurulunun çalışma sürelerini ihtiva ediyor. Beklentimiz tüm taleplerimizin karşılık bulmasıdır. Çünkü son iki yıl içerisinde, hatta üç yıl içerisinde değişen ekonomik koşullar kamu çalışanlarının her geçen gün alım günü gücünü hızla azaltıyor. Yani hem döviz bazında hesaplarsanız hem altın bazında değerlendirirseniz, temel gıda maddeleri açısından bakarsanız dört milyon kamu görevlisinin, iki milyon emeklimizin hakları, alım gücü sürekli düşüyor. Dolayısıyla artık zamanıdır çalışanların alım gücünü artıracak, onlara bir refah ücretini kavuşturacak bir toplu sözleşme süreci olması bizim temennimiz, temennimizden öteye ısrarımız. Dolayısıyla biz bu çerçevede bu ekonomik koşulları dikkate alarak e, bir talep hazırladık. Bu anlamda da geçmiş dönemlerin kayıplarının telafi edilebilmesi için altı yüz T L seyyanen zam talep ettik. Çünkü geçmiş dönemlerde ciddi kayıplar var. O kayıpları telafi etmeden iki bin yirmi iki yılının ve iki bin yirmi üç yılının müzakere edilmesi, tartışmalı çok anlamlı bulmuyoruz. Çalışanların sadece iki bin yirmi üç ve e, telafi zammı vermeden iki bin yirmi üç ve yirmi ikideki yapılacak artışlar bizim ücretimizi yukarıya çekmeyecek, alım gücümüzü artırmayacak. Onun için altı yüz liralık seyyanen zamda ısrarcıyız. Bilahare iki bin yirmi yılı için e, toplamda ilk defa altı aylık dilimler halinde değil de e, Ocak ayı itibariyle maaşlara yansıtılmak üzere yüzde yirmi bir zam talep ettik. iki bin yirmi üç yılı için de yüzde on yedi zam talep ettik. Ayrıca her iki yıl ayrı ayrı olmak üzere yüzde üçlükte refah payı e, talep ediyoruz. Ki şu anda Haziran ayı itibariyle, yarın da Temmuz ayı itibariyle enflasyon rakamları açıklanacak. Enflasyon yüzde on yedi nokta elli üç. yüzde on yedi nokta elli üç enflasyonun olduğu bir süreçte, bir dönemde bizim taleplerimizin ne kadar makul, mantıklı, ülke gerçekleriyle örtüşen talepler olduğunu ortaya koyuyor. Tabii bununla birlikte biraz önce de söyledim. elli bir madde, bunların hepsini sizle paylaşmayacağım ama ana maddeler var. Bizim vazgeçemeyeceğimiz, yani oradan geri adım atmayacağımız e, önemli maddeler var. Bunların başında Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki bin on sekiz yılı itibariyle Türkiye kamuoyuyla paylaştığı, vaatte bulunduğu üç bin altı yüz ek gösterge meselesi. Bunu mutlaka bu masada bu sene daha fazla sürüncemede bırakmadan bir karara bağlamamız lazım. Tüm çalışanları kapsayacak şekilde bir ek gösterge düzenlemesi hayata geçmelidir ki bununla ilgili Türkiye Kamu-Sen bir hazırlık yaptı. Taslak kanunda elimizde mevcut. Diğer bir husus istihdam politikaları. Bu ülkede çok farklı istihdam politikaları var maalesef. Ücretleri farklı, sosyal hakları farklı, tabi olduğu mevzuatlar e, farklı. Bu her geçen gün çalışma barışını zedeliyor. Onun için de sözleşmeli çalışmanın kamu hizmetlerinin kalitesini, niteliğini, verimliliği yükselttiğiyle ilgili hiçbir kamu kurumunda bir veri yok. Geçmiş yıllarda iki bin on bir yılında kadroya alındı sözleşmeliler. iki bin on üç yılında kadroya alındı. Şimdi de dört yüz binin üzerindeki sözleşmeli çalışanları mutlaka kadroya almamız lazım. Bunun içerisine dört C'den dört B'ye geçen arkadaşlarımızı da dahil etmemiz lazım. Hatta üniversitede üniversite mezunu olan işçileri de geçmiş toplu sözleşmelerde bununla ilgili ilgili madde koyulmuştu. Onu tekrar müzakere edip karara bağlamak lazım. Yani sonuç itibariyle Türkiye Kamu-Sen geçmişten bugüne sözleşmeli çalışmayı doğru bulmuyor. Güvenceli bir istihdam politikasının kamu hizmetleri açısından da çalışanların açısından da aile bütünlüğü, eğitim e, mazereti, sağlık mazeretini e, içeren, dikkate alan bir çalışma biçiminin doğru olacağını hep ifade etmiştik. İnşallah sözleşmeli çalışmayı altıncı dönem toplu sözleşmelerinde bu masada bitireceğiz. Yerine güvenceli istihdamı e, koyarak yolumuza e, devam edeceğiz ki son yaşadığımız tabii afet ve felaketler bize e, güvenceli çalışmanın, özellikle Covid döneminde güvenceli çalışmanın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu e, net bir şekilde ortaya koydu. Tabii bizim ülkemizde e, kamu hizmeti veren hizmetli arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımızın da kadroya alınması, bunun kamu maliyesine herhangi bir yükü yok. Dolayısıyla çok rahatlıkla statüleri değiştirilebilir ki bu toplu sözleşme masası da ona inşallah karar verecek. En çok sıkıntı yaşadığımız konulardan birisi de vergi dilimleri. E, maalesef e, Ocak ayında almış olduğumuz ücreti biz Aralık ayında alamıyoruz. Sadece vergi diliminden kaynaklanan kesintilerle maaşımız düşüyor. Ki o yıl içerisinde iki kere zam almış olsanız dahi Ocak ayındaki maaşınızı Aralık'ta alamıyorsunuz. Onun için vergide adalet sağlanması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı da zaman zaman kamuoyuyla paylaştı. Az çalışandan az, çok çalışandan çok vergi alınması prensibi hayata geçmelidir diye ifade etmişti. Biz de diyoruz ki kamu görevlerinden evet vergimizi ödeyelim ama yüzde on beşte vergi dilimleri sabitlensin. Bayram ikramiyeleri on iki milyon kamu görevlisine bayram ikramiyesi e, emeklilere ödeniyor. üç milyon kamu görevlisi sadece bayram ikramiyesi almıyor. Bu da bu masanın mutlaka kazanımı olmalıdır. Diğer bir talebimiz tüm gelirlerin emekliye esas hale getirilmesi ve emeklilikte emeklilik ücretlerinin bir sefalet ücreti olmaktan çıkarılması. Hem emekli ikramiyesinin daha nitelikli hale gelmesi için bu düzenlemenin mutlaka yapılması gerekir. Tabii doğum, ölüm, aile yardımı, çocuk yardımı, yiyecek yardımı, ulaşım yardımı gibi birçok e, taleplerimiz de e, mevcut.
Ee, diğer bir mesele görevde yükselme sınavlarının geçmiş dönem K P D K'da karar almıştık. Artık hiçbir kurum bu meseleyi savsaklamaması lazım. Kadrosu boşaldığı anda üç yılı geçmemek şartıyla demiştik. Şimdi tekrar müzakere edeceğiz. Mutlaka görevde yükselme sınavları açılmalı ve bu sınavlarda da mülakata başvurulmamalı. Merkezi sınavla yapılmalı. İşe alımlarda ve görevde yükselmelerde mutlaka mülakatsız merkezi sınav, güçlü bir sınav, bizim de arkasında duracağımız bir düzenlemeye ihtiyaç olduğu kanaatindeyiz. Tabii Covid on dokuz döneminde dört yüz otuz sağlık çalışanımız hayatını e, kaybetti. Bu görevi başında hayatını kaybeden arkadaşlarımızın illiyet bağı aranmaksızın mutlaka şehit statüsüne alması gerekir. Covid on dokuzun da meslek hastalığı olarak e, kabul edilmesi e, gerektiği talebimizi de masada bugün itibariyle tekrar paylaştık. Bu dönem içerisinde esnek mesaiden faydalanamayan arkadaşlarımıza mutlaka bir ödeme yapılmalı. Çünkü onlar evine gitmeden, esnek mesaiye tabi olmadan görevleri başında kamu hizmetini kesintisiz e, yürüttüler. E, bu talebimizi de bir kez daha gündeme getirmiş olduk. Bununla birlikte e, toplamda Türkiye Kamu-Sen'in o elli bir madde, ortaklaşılan elli bir maddenin dışında tabii ki hem hizmet kollarına yönelik hem de genelle yönelik e, onlarca talebi var. Mesela kanunla ilgili değişikliğe ihtiyacımız var bizim. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun mutlaka artık revizyona ihtiyacı var. Hem toplu sözleşme düzeni açısından hem de grev hakkı ve siyaset hakkını içeren bir sendikal e, yasaya, I L O standartlarına, I L O normlarına e, uygun bir yasaya e, ihtiyacımız e, var. Emeklilerimizle ilgili bir talebimiz var. Emeklilerin mutlaka sendika üyelikleri, emekli oldukları iş koluyla ilişkilendirilip devam etmesinde fayda var. Emeklilerimize aile ve çocuk yardımı ödemelerinin devam etmesi doğru olacaktır. Çünkü çalışırken aldığınız aile ve çocuk yardımını emekli olduğunuz anda bir anda kaybediyorsunuz. E, aileleri e, yaşamı devam ettiriyor. Çocuklar yanında yine e, emekli olan arkadaşlarımızın. Dolayısıyla bu taleplerimizi inşallah e, karşılık bulacaktır diye düşünüyoruz. Umudumuzu e, muhafaza ediyoruz, koruyoruz. E, toplam yirmi iki gün sürecek bu müzakereleri Türkiye Kamu-Sen memurların, kamu çalışanların yanında durarak onların haklarının ileriye götürülmesi noktasında, onların refah ücretine kavuşmaları, çalışma şartlarının iyileştirilmesi noktasında, diğer sosyal ve özlük haklarının geliştirilmesi noktasında güçlü bir sendikal mücadele e, verecektir. İnşallah sonuçları itibariyle hem çalışanlarımıza hem emeklilere hem de ülkemize e, hayırlara vesile olur diyor. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alalım. Yoksa evet.